Merhaba, merhaba arkadaşlar, hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar VECTARİA oyununda iki katlı ev yapacağım. Şöyle şimdi arkadaşlar buradan başlayayım. Şöyle. Heh. Şimdi en son videoda tavşan var. En son videoda arkadaşlar şey yapmıştım. Bir katlı mı iki katlı mı ne? Kayma yeri olan şey yapmıştım. Ev yapmıştım. Şimdi bugün arkadaşlar iki katlı yapacağım. Şimdi şöyle şöyle arkadaşlar bir evi yapayım. Niye yanlış oluyordur? Galiba ben yanlış şey yapıyorum da ondan galiba. Heh. Yine yanlış oldu. Şöyle koyayım. Evet, buradan buz var. Arkadaşlar buzu alayım şöyle. İki kayma yeri de olacak ya. Şöyle alayım ben buzu. Gerçekten çok var. Altta da var. Yine hemen alayım. Biraz daha var mı? Ha, bu sonmuş. Şöyle alayım. Evet. Şimdi bunların yerini başka şeyle dolduracağım. Dolduracağım da. Şey. Şöyle açayım bir saniye. Çıkacağım ben. Burayı da kazınca çıkılıyor galiba. Evet. Şöyle zingallarını şey yaptım. Nerede? Bir saniye. Heh. Abi bir saniye, burası şey oldu. Çıkalım. Heh. Burası şey gibi oldu. Böyle labirent gibi de şuraları doldurayım ben. Çünkü artık kullanmayacağım zaten. Böyle doldurayım buraları. Tane fazlalık. Böyle.
Evet, tamam. Şimdi burası tamamlandı. Devam. Böyle 9 tane kaldı. Tamam arkadaşlar, bayağı uzun oldu. 5, 4, 3, 2, 1 tane daha. Sonuncusunu da buraya koyayım. Şimdi buralara da koyacağım. Yok pardon, yanlış yaptım ben. Şöyle ben buradan itibaren yapacaktım. Bunu da alayım. Şöyle buradan itibaren alacaktım. Yanlış oldu. Ya aslında ben bu uçtan şey yapacaktım da baktım. Şöyle zaten olmuyor. Buradan yapayım dedim. Şimdi kapıyı arkadaşlar ortada falan yaparım da arkadaşlar bayağı büyük oldu. Aynen. Bayağı büyük oldu. En iyisi ben şey yapayım. Kısaltayım. Bayağı büyük oldu. Yani burası da arkadaşlar geri kalan da aşağı inemiyorum. Geri kalanı da arkadaşlar bahçe falan yaparım. Böyle. Tamam, şimdi biraz daha kısaltayım. Şöyle kısaltayım. Tamamdır arkadaşlar, bu kadar yeter. Şöyle ben itibaren yapayım bunu. İşte koydum. Evet.
Tamam, burası da kapı mı olsun? Aynen, burası da kapı olsun. Bir saniye üstüne tırmanayım. Onu da böyle yine üstte yapayım. Neyse ki yetti. Çok güzel oldu arkadaşlar. Burayı da aldık mı tamamdır yani. Ve bu buraları alayım. Ha? Aha. Neydi? Yok. Öyle gelmedim. Yani öyle gelmedim derken yani seni şey yapmadım. Sana bir şey demedim.
Yanlış anladım.
Şimdi arkadaşlar şöyle ben buraları alacağım. Siz de o sırada lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Şu anda arkadaşlar 2026'da da yine video çekmeye devam edeceğim. <clears throat> Şu anda arkadaşlar 2026'daki ilk videom şu an. Şu anda arkadaşlar bir sürü, yani bir sürü değil yani şöyle bir sürü mü, bir sürü olur mu bilmem ki, tabi video çekeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda biraz yaptım. İşte pencereler, yani camı şu anda yapmadım da cam yeri yaptım. Şimdi arkadaşlar çatısını yapıyorum. Şöyle bitti. Başka var mı? Bakayım. Ha, var. Ve bunları da buzu daha sonra şey yapacağım. Şeyde kayma yerinde. Mecburen arkadaşlar farklı, hani mecburen derken şu anda yok ya. Yani mecburen değil, yanlış söyledim. Şöyle bitti. 6 tane var bundan.
Şöyle ona o meşaleyi şöyle kapatayım burayı. Bunu alayım. Bunu koyayım. Bunu da buraya nereye koyayım? Bak ağaca buraya takayım. Tamam. Şimdi ona alacağım. O yanlışlıkla koyduğum şeyi bloğu. Şöyle. Evet. Şimdi arkadaşlar şu anda çatı, yani birinci kat bitti. Yani bitti sayılır. Burası ağaç mı ya? Ha, yok. Tamam. Şimdi birinci kat bitti arkadaşlar. Bakın şöyle pencere yeri de yaptım. Bakın böyle burada meşale şey yapayım. Tavana koyulmuyor. İşte buralarda aydınlatsın evi. Buraya, şuraya, işte buraya. Tamam. Bir de buraya. Tamam, eve aydınlattı. Bir de bundan koyayım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, birinci kat böyle. Kayma yerini de şuraya böleyim ben.
Bunu üst kata yapsam daha iyi olmaz mı?
Yok, üst kata yapmayacağım.
O zaman buraya eğlence yeri gibi bir şey olur.
Yok, buraya yapacağım.
Üstte.
Şöyle yanlış yere koy. Evet. Burası çalışma odasıydı. Şöyle kapısını. Evet. Şöyle yapayım arkadaşlar. Bir saniye ya. Şöyle bunları koyayım. Pardon, ne yapıyorum ya? Buz koyacaktım ben. Karıştırdım. Bunları alayım. Şimdi kapıyı arkadaşlar sonra halledeceğim. Bu buzları koyayım. Böyle, evet.
Burası hayırlı oldu. Da kayıyor da burayı kapatmayı unutmuşum. Ha, burası pencereydi, doğru.
Ben oldu.
Güzel oldu da işte tehlikeli biraz. Şöyle buraya şey yaparsan aslında arkadaşlar cam yapabilmeyi bilseydim cam yapardım, bir de camın önünde de şöyle ya arkadaşlar buzun üstünde de bitmiş. Ben de diyorum ki niye olmuyor zannet. Tamam arkadaşlar, buradan bir şey olmaz zaten. Burayı da kapatayım. Yine bitti. Bloklar bayağı azalmaya başladı. Neyse arkadaşlar, ben burayı yapmayayım çünkü hem pencere var hem de pencereyi kapatıyorum. Ve hemen alayım. Evet arkadaşlar, o kayma yerini arkadaşlar kaldırdım. Evet, pencereyi de düzelttim şöyle. Evet. Şimdi birinci kat burası. İkinci kat için merdiven gerek. Onu da yapmayı bilmediğim için o yüzden merdiven yok. Şöyle buradan gel ki. Nereden gireceğim ya? Buradan bir yer açmıştım ben. Neresiydi o? Nasıl kapattım mı ben? Üste çıkayım diye bir yer açmıştım ya. Neyse buradan açayım ben. Heh. Şimdi geldik buraya arkadaşlar. Evet. Sonra bakayım arkadaşlar. 15 tane var. Yeteceği kadar yapacağım zaten. Sonra da artık video bitecek. Evet. 2026'nın ilk videosunu çekiyorum zaten arkadaşlar. 2026'da. Aa, aklıma bir şey geldi. Şurayı şöyle ayırayım ben. Bir saniye. Yani düşmek sayılmaz da alçak bir yer. Ben sayılır da. Şöyle koyayım böyle böyle. Heh. Burası arkadaşlar başka oda olur. Şöyle. Heh. Bir saniye, niye olmuyor?
Bir şey olabilir.
Ha?
Bir şey olabilir.
Şöyle. Heh. Bu da bitti. Her şey bitti ya. Şöyle burayı da ekleyeyim. Burayı da ekledik mi tamamdır. Şimdi burası başka yer dediğim gibi. Burası da ne olsun? Bir şey, bir yer olsun. İşte bir tane oldu. Şöyle kalanlarla gerçi muhtemelen yetmez de bunu ekleyeyim. Şöyle. Bununla artık şöyle yapayım. Yine bitti bu. Şöyle. Arkadaşlar her şey bitti ya. Bakayım. 3 tane bundan var. 10 tane de bundan var. Bunu bir zaten bittiği zaman toplayacağım zaten. Ha, bu da bitti. Geriye kaldı bu. Şimdi bunu al.
Bu yer olmayacak değil mi?
Olacak.
Hı.
Şimdi tamam. Buralar pencere olsun. Burası da kapı olsun. Buraya da yine pencere açayım. Şey yapmadan önce. Neyse sonra açarım. Ha, burası kapı olsun işte. Heh. Yine aldım. Şöyle, heh. Üste çıkmam gerekiyor. Buradan şöyle işte şöyle çıkayım. Düştüm. Hemen çıkayım. Of. <laughs> Hemen şey yaptığım için o yüzden düşüyorum.
Şimdi şöyle bu da bitti. Geriye kaldı bu. Evet. Bu kayma yerini de bitireyim artık. Az kaldı arkadaşlar. Ha?
Yani ben öyle.
Tableti mi?
Hı hı.
Evet.
Ama tavşan mı yatıyor yerde?
Tavşan o.
Çok iyi de yapıyormuş. Oh.
Şöyle yapayım. Hı.
Doğru 15 oldu ya.
Ne? 15 değil 13 oldu. Gerçi ben kullan sonra.
12 oldu.
Evet.
Bu ne anlamadım ben.
Çok tane kaldı. Arkadaşlar bu ağacı şöyle budalıyorum çünkü zaten olmadığı zaman da şöyle heh. Evet, 5 tane kaldı.
Ve bitti. Bir kaldı.
Evet, bazı blokları da yanlış yere koydum. Alayım. Şimdi arkadaşlar tamam. Bu oda tamamlandı da ne değişik kapı yapmışım öyle.
<laughs> Ne kadar güzel bir kapı. Ama değişik gerçekten, dediğim gibi çok kısa.
Evet, burası pencere. Ya pencere yok işte.
Çok güzel bir pencere yapmışsın ya. <laughs> Birinci katta.
Evet arkadaşlar, blok toplamam gerekiyor. Evet arkadaşlar, 15 tane blok topladım. Şimdi artık buz yerini yapıyorum. Buz yerini de şöyle bitireyim artık. Bakın kayıyor. Arkadaşlar muhtemelen bu kadar oldu. Evet, bu kadar oldu. Neyse burası da yeter yani. Şöyle Arka yeter. Daha. Şimdi ancak bu böyle uygun olmadı. Alayım şunu. Buraya koyayım. Evet. Şimdi bu kayma yeri arkadaşlar tamamlandı. Şöyle aslında arkadaşlar çok büyük olsaydı yani fazla alsaydım alanı doldururdu da şu anda 10-11 tane mi ne vardı. Şimdi geldik, artık tamamlıyoruz. Artık bitiyor video, az kaldı. Videomuzun sonuna geliyoruz. Evet. Şöyle. Heh. Evet. Ne diyorsun Eylül?
Artık bitirme videoyu.
Dur gel bekle. Yani şey yapayım.
Şu an
Tamam, bitmek üzereyiz. Ne ara bitti o 15 blok ya?
<laughs>
Allah Allah.
ah,
Şöyle hemen toplayayım. Ben belki 15 tane yeter diye şöyle. Evet arkadaşlar, 11 tane topladım. Bir tanesini kullandım. Şöyle hemen. Evet, yine bitti. Bitti, bitecek. Blok. Evet. Bitti. Yine topluyorum. Hop. Uf, fena düştü. Hemen toplayayım burada. Evet arkadaşlar, ev artık bitiyor. Son olarak çatısını falan yapacağım. Onun için biraz fazla toplayayım. Evet, şöyle. Şimdi arkadaşlar 14 tane yeter mi? Yani pek yetmez ki, bir deneyelim. Yani çatı için yetmez ki, o kesin ya. Evet şöyle. Bir saniye. Ha, bir şey diğer odanın dışında mı yapıyordum ben? Ha dur. Bir saniye şuradan çıkayım. Heh. Evet. Ha bak, bir de burası da var. Unutmuşum burayı. 15 tane aynen yetmez.
Öyle. Evet, bu da bitti. Bir saniye buradan şey yapayım. Şimdi arkadaşlar merdiven olmadığı için nasıl alacağım? Buradan bir tane odun alayım. Ha, ağaçmış bu ya. Şöyle alayım buradan. Evet arkadaşlar, bitti sayılır. Şimdi arkadaşlar çatıyı şöyle burayı da bitireyim. Şöyle, evet. Bir saniye, yanlış yere şey yaptım. Kapatayım burayı. Şöyle, heh. Şimdi arkadaşlar burası tamam. Videonun sonuna geldim arkadaşlar. Şimdi biraz uzun bir video oldu. Zaten senenin ilk videosunu çekiyorum. Zaten arkadaşlar diğer önceki videoda da zaten bu kadar uzun sürmüştü. Şimdi çatısını yapmaya gerek duymuyorum. Ancak şöyle bir tane soba falan filan, yani soba yapayım buraya. Soba derken boru falan var ya, baca borusu, bacasını yapayım. Gerçi soba yok ki. Şimdi arkadaşlar video burada bitti. Sizce arkadaşlar ev nasıl olmuş? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayınız. Şöyle Allah! Evet, atladım. Suya atladığım için bir şey olmadı. Evet. Ta çatıdan suya atladım. Büyük bir cesaret. <laughs> Ya şaka yap. Şimdi arkadaşlar ev şöyle gireyim biraz denize. Heh.
Ne kadar
Evet, sizce ev nasıl olmuş? Bakın şöyle göstereyim. Evet.
Sizce arkadaşlar ev nasıl olmuş? Bakın. İki o pencere.
5 tane gözü var. <laughs>
Evet. Şöyle çıkayım. Evet. Birinci kat burası arkadaşlar. Şöyle ikinci katın neyse gerek yok arkadaşlar. Yani merdiveni arkadaşlar şöyle niçin yapmadım? Aslında hemen yapayım arkadaşlar. Gerçi yapmama gerek yok. Şöyle biraz merdiven olmayınca saçma oldu. Hani çıkabilmek için ta buradan şey yapmak gerekiyor. Bak zaten üst katı da şöyle yine de göstereyim ben. Çıkayım bunun üstüne. Sonra kapatırım. Bir de bunu şöyle, evet. Evet. Önde arkadaşlar deniz var. Bu arada reklam yapmıyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın.
Buz yeri vardı. Buz yeri ne yaptın?
Buzları gör, çatıya çıktım ben. Nedense. <laughs> Yanlış kata gittim. Evet, hop atladık. Evet, burası bir tane oda arkadaşlar. Aa, buradan da açmışım. Açtım, doğru, buradan da açtım. Evet. Açtım. Açtım buradan da. Aynen açtım. Aynen açmıştım. Neyse burası da kayma yeri şöyle. Aa bak bu kadar detayı unutmuşum. Neyse aman boş verin. Boş verin. İşte arkadaşlar bu kadar. Lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Evet. Şöyle. Evet. Buraları gel tamamlayayım. Görüşürüz arkadaşlar.